Merhabalar efendim. Mikrodalga fırın kanser yapar mı? Kanser profesörlerimizden onkolog Profesör Mustafa Bey diyor ki, mikrodalga fırın kanser yapar mı? Yanlış bir soru. Doğrusu şu olmalıydı: radyo dalgaları kanser yapar mı? Çok haklı ve doğru söylüyor. İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruh buyuruyorlar ki, bid'at iki türlü olur. İki türlü. Dinde bid'at iki türlü olur. Birine seyyiye demişler, öbürüne hasene demişler. Seyyiye dedikleri elbette seyyiyedir. Bid'at çirkindir, kötüdür. Dinde sonradan çıkarılan her şey kötüdür. Allahu Teala'dan, kitaptan, Kur'an-ı Kerim'den ve Resulullah'tan gelmeyen icmaya ve içtihada dayanmayan hükümlerin hiçbirinin kıymeti yoktur. Peki bir de bid'at-ı hasene demişler. Bid'at-ı hasene olmaz buyuruyor. Hiçbir bid'atte güzellik olmaz. Onlara sünnet-i hasene denir buyuruyor. Nasıl ki dinde bid'at olduğu gibi teknolojide de, ilimde de bid'atler çıkıyor. Teknolojik bid'atler. Bunlardan bir tanesi mikrodalga fırın kanser yapar diye birisi uydurmuş ve bunu yaymış efendim. Mikrodalga fırının kanserle hiçbir alakası yok. Teknolojide mili demek binde bir demek. Mikro milyonda bir demek. Nano da milyarda bir demek. Radyo dalgaları dalga boyu bir santim. Yaklaşık on milimetre, yani on üzeri yedi nanometre. on üzeri yedi demek on milyon nanometre demektir. Peki beyaz ışık dalga boyu nedir? dört yüz ila yedi yüz nanometre arasındadır beyaz ışık. Yani mikrodalga beyaz ışıktan çok büyük dalga boyu var. Beyaz ışıkta mor rengin dalga boyu dört yüz nanometre, kırmızı ışığın dalga boyu yedi yüz nanometre. Ve diğer renkler kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor, bu ikisinin arasında. Mikrodalga ışık, e, mikrodalga beyaz ışıktan on bin defa daha büyük bir dalga. Dolayısıyla bu dalgaların hiçbir zararı olmaz. Amerika'da, Avrupa'da, bütün dünya mutfaklarında efendim mikrodalga fırın kullanılıyor.
Bu fırında böyle bir özellik olsa insanlar bu kadar bilim insanı kullanır mı? Çalışma sistemi aynen bir mercek gibi. Merceği güneşten efendim bir siyah cisme tuttuğunuz zaman gelen ışınları toplar ve odağına siyah cismi getirdiğiniz zaman o siyah cismi yaktığını görürsünüz. Aynen bu sistemle mikrodalga fırın da aynen lazer ışınları gibi ışığı, dalgaları toplar ve cisim üzerine verir. İçerisinde su bulunan bütün et, süt, meyve, her türlü sebzeler mikrodalga fırında çok rahatlıkla ısıtılabilir. Pişirmek üzere değil, ısıtmak üzere kullanılmaktadır. Kalan yemekler, buzdolabında kalan yemekler efendim pratik ısıtmak metodudur. Bir dakikada, tam bir dakikada en az enerjiyi harcayarak mikrodalga fırında pilavlarınızı ısıtabilirsiniz, çorbanızı ısıtabilirsiniz ve de bunları yiyeceğiniz kadar bir porselen efendim tabağa koyarsınız, porselende ısıtırsınız. Porselen tabaklarda kullanılır, cam tabakta kullanılır, plastik tabaklarda kullanılır. Sadece metal kullanmayacağız. Dolayısıyla en pratik ısıtma. Buzdolaptan çıkardınız buz gibi bir ayran, efendim içemiyorsunuz. Hemen mikrodalgada bir dakikada efendim onu ılıtıyorsunuz ve içiyorsunuz. Meyveler buz gibi ılıtıp yiyebilirsiniz. Bütün mesela her, herkes hemen hemen sabahleyin gider marketten, bakkaldan sıcak ekmek alır. Sıcak ekmekle efendim bir kahvaltı yapayım diye. Halbuki evinizde bir mikrodalga fırın varsa sıcak ekmek almaya gerek yok. Haftalık ekmeğinizi alırsınız, buzdolabına, buzluğa koyarsınız, günlük olarak çıkarır, bir naylon poşete koyarak mikrodalgaya koyduğunuz zaman kırıntı da olmaz. Bir dakikada o ekmekleriniz sanki fırından yeni çıkmış gibi taptaze bayat ekmekleri kahvaltıda yersiniz efendim. Dolayısıyla mesela ekmeğin arasına peyniri dizersiniz, mikrodalgaya verirsiniz, peynirli, kaşarlı pide elde edersiniz. Dolayısıyla böyle nimetleri var. Bu nimetlerden istifade etmemek yazık olur. Dolayısıyla kanser yapıyor diye birisi uydurmuş ve o da insanlar arasında yayılıyor. Bu bilim ve teknolojiyi hakim olmamanın, bilmemenin sebebidir. Efendim ben yirmi senedir mutfağımda bulunduruyorum ve yirmi senedir de bunu kullanıyoruz. Hiçbir zararını da elhamdülillah görmedik ve kullananların da görmesini, görmemesini, zarar görmemesini temenni ederiz. Hoşça kalın efendim.